And what was it you told us?
That I killed James.
Robert Thompson ve Jon Venables. İlk bakışta bunlar iki küçük sıradan çocuk gibi görünüyorlardı. Ancak bin dokuz yüz doksan üç yılına geldiğimizde bu iki küçük çocuk birer katil olacaktı. Kurbanları ise ilk bakışta akla gelen değildi. Yani kendilerine eziyet eden anne ya da babası değildi. Ya da kendilerini döven öğretmenlerini öldürmemişlerdi. Tam aksine henüz yeni yürümeye başlamış küçük bir çocuğu öldürdüler. Yaşlarının küçük olması ve işledikleri cinayetin boyutu Birleşik Krallığı tam anlamıyla derinden sarsmıştı. on iki Şubat bin dokuz yüz doksan üç yılında Robert Thompson ve Jon Venables henüz iki yaşında olan James Bulger'ı New Strand alışveriş merkezinden kaçırdı. Daha sonra da onu Liverpool'da Bolton adlı bir bölgeye götürdüler. Buraya kadar anlattıklarım zaten anormal. Fakat bundan sonrakiler sizi eminim ki dehşete düşürecek. Çünkü ben ilk okuduğumda bu kadar da olmaz demiştim. Fakat olmuş. James Bulger'a burada işkence ettiler. Döverek öldürdüler ve daha sonra da cinayete kaza süsü vermek için gidip onu tren raylarına attılar. Yetkililer tabii ki ilk başta James'in bir yetişkin tarafından kaçırıldığını düşünmüştü. Fakat kamera kayıtlarına bir baktılar ki zaten iki yaşında çocuk olan James iki tane çocuk tarafından kaçırılıyordu. Çok değil. Yalnızca birkaç gün sonra James'in cansız bedeni katillerinin onu bıraktığı yerde bulunmuştu. Bedeni de bir tren tarafından ikiye ayrılmıştı. Yine çok geçmeden isimsiz bir kişi polisi arayıp bu cinayetin arkasında Robert ve John olduğunu söylemişti. Yetkililer hemen harekete geçti ve gerçekten de bu iki çocuğun o gün okula gitmediği öğrenildi. Ayrıca John'un ceketinde bazı suç aletleri olabileceği de ortaya çıkmıştı. Her iki çocuk da kısa süre içinde tutuklandı ve aniden birbirlerine düşman oldular. Bu iki çocuğun hikayesi tabii ki bin dokuz yüz doksan üç yılında sonlanmadı. İkisi de zor bir gençlik dönemi geçirmişti. Robert Thompson yedi çocuğun beşincisi olarak yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz seksen ikide Liverpool'da dünyaya gelmişti. Tabii ki dakika bir gol bir. Babası çok erken zamanda evi terk etmişti. Bu da annesini depresyona sokmuştu. Depresyonda olan annesi tabii ki çözümü alkolde bulmuştu. Daha sonra da intihara teşebbüs etmişti. John'a gelecek olursak, o da Liverpool'da doğmuştu. Hatta Robert'tan on gün önce dünyaya gelmişti. on üç Ağustos bin dokuz yüz seksen iki.
İki çocuğun da yaşadıkları birbirine benzer. Jon'un ailesi de ayrılmıştı. on iki Şubat bin dokuz yüz doksan üçe geldiğimizde okuldan kaçtıkları zaman bu çocuklar çok iyi arkadaştı. Birbirleriyle çok iyi anlaşıyordu. Fakat biraz yaramazdı bunlar. Suçları o kadar büyük değildi. Yani cinayet işleyecek kadar büyük değildi. Çoğunlukla yaptıkları şeyler dükkan sahiplerini kızdıracak şeylerdi. Mesela mağazalardan, dükkanlardan küçük şeyler çalıp bunları yürüyen merdivenlerden aşağı atıyorlardı. Cinayet işlemiyorlardı. Ancak o kara güne geldiğimizde suçları buradan buraya çıkacaktı. Belki daha da yukarı. Garip bir şekilde James Bulger aslında o gün hedeflerindeki ilk çocuk değildi. İlk hedefleri aslında üç yaşındaki bir kız çocuğuydu. Daha sonra da bu kız çocuğunun iki yaşındaki kardeşini annelerinden uzaklaştırmaya çalışmışlardı. Fakat istedikleri olmadı. Başarısız oldular. Bu başarısızlık bu iki küçük canavarı yıldırmadı. James Bulger'ı bir kasap dükkanında gördüler ve hemen yakaladılar. iki yaşındaki James Bulger tabii ki orada yalnız değildi. Yanında annesi vardı ve annesi aslında onun elini hiç bırakmıyordu. Fakat kısa bir süreliğine yalnızca ödeme yapmak için James Bulger'ın elini bırakmıştı. Ödemesi bittikten sonra da aşağıya baktığında küçük oğlunu orada göremedi ve dehşete kapıldı. Deniz daha sonra diyecekti ki elini bırakmamalıydım. Bu hayatımın en büyük hatasıydı. Onun eline bırakmamalıydım. Sanırım bir annenin en çok çaresiz olduğu an bu andır. Güvenlik kameralarını kontrol ettiklerinde on beş kırk ikide üç çocuğu dışarıda yürürken görmüşlerdi. Tabii ki o sırada çocuğun annesi Deniz, A V M'nin güvenliğini çoktan haberdar etmişti bu durumdan ve birkaç anons da yapılmıştı. Ancak aradan yarım saat geçtikten sonra yani on altı on beşte bu çocuklardan herhangi bir iz yoktu. Bu yüzden doğrudan polise haber verildi. Deniz ve onun kocası Ralph çok endişeliydi. Tabii ki bu arada Robert ve John henüz yeni yürümeye başlamış olan küçük çocuğu başka kasabaya götürmüşlerdi. Ben on yaşında okuldan döndüğümde annemi göremeyince hemen korkup ağlamaya başlıyordum. Bu iki çocuk nasıl tek başına A V M'de gezip çocuk kaçırıp cinayet işliyor, gerçekten benim aklım almadı. Neyse, sokakta tabii ki bu çocuklar görülmüştü fakat herkes bu üç çocuğun bir kardeş olduğunu düşünmüştü. Tabii ki bu iki canavarın küçük çocuğa saldırgan tavırları dikkat çekse de kimse şüphelenmemişti. Hatta bazı zamanlarda bu saldırgan tavırlar oldukça ileri gitmişti. James Bulger'ı herkesin gözü önünde tekmelemişlerdi, yumruklamışlardı ve tartaklamışlardı. E diyeceksiniz ki madem bu kadar kişinin gözü önünde bunları yapıyorlar, daha sonra ne oldu? Hiç mi ayırmadılar? Birkaç yetişkin durup bu çocuklara sorular sordu. Fakat eve ya da karakola gittiğine inanmış olacaklar ki çocukların gitmesine izin verdiler. Tabii ki birçok kişi gerçekten bir müdahalede bulunmadıkları için pişmanlıklarını dile getireceklerdi ama çok ünlü bir söz var.
Bunu siz de biliyorsunuz. Son pişmanlık neye yarar? Üç küçük çocuk nihayet Walton'daki tren raylarına vardılar. James Bulger'ın gözlerine çaldıkları bir mavi boyayı fışkırttılar. Daha sonra da onu tuğla ve taşlarla dövdüler. Zaten yeterince hırpaladıkları vücudu tekmelemeye devam ettiler. Daha sonra da ağzına pil soktular. Son olarak da James Bulger'ın kafasına yaklaşık yirmi iki kiloluk bir demirle vurdular. Zaten sadece bu darbe bile onun kafatasında on tane kemiğin kırılmasına neden olmuştu. James öldüğünde toplam kırk iki tane ağır yara vardı vücudunda. Söylediği son söz ise, ki zaten yeni konuşmaya başlamıştı bu çocuk, annemi istiyorum oldu.
Was he able to talk?
No.
James?
Yeah.
What did he say to you?
You want me now?
Robert ve Jon James'i öldürdükten sonra bu cinayete bir kaza süsü vermek istedi. Daha sonra da küçük çocuğun cesedini tren raylarına yerleştirdiler. Tabii ki bir tren geldi ve küçük çocuğun cansız bedenini ikiye ayırdı. Fakat yine de bunun aslında cinayet olduğu ortaya çıktı. James'in bedenini yine o bölgede oyun oynayan bir grup çocuk bulacaktı. James Bulger'ın kaçırılma anı kameralara yansımıştı. Fakat polisin elinde bu iki katil hakkında çok az ipucu vardı. Ayrıca ilk başta düşündükleri de aslında çocuğu kaçıranların on değil on üç on dört, hadi bilemediniz on beş yaşında olduğunu düşünmüşlerdi. Hiç kimse gerçekten iki tane çocuğun bir çocuk kaçıracağını düşünmüyordu. Daha sonra polis isimsiz bir telefon aldı ve okulda kayıtlar kontrol edildiğinde bu iki küçük canavarın okulda olmadığı ortaya çıktı. İki çocuk da o gün okuldan kaçmakla kalmamış, aynı zamanda John'un ceketinde mavi bir boyayla görülmüşlerdi. Hani James'in gözlerini kör etmek için kullandıkları şu boya. Polisler hemen gidip bu iki çocuğun evlerini kontrol ettiler. John'un ceketinde az önce bahsettiğim boyayı buldular. Ek olarak ayakkabılarında da kan vardı. Robert ve Jon ayın on sekizinde, yani cinayetten tam altı gün sonra tutuklandı. Robert ilk başta her şeyi inkar etmişti. Fakat Jon kabul etmişti. Evet, onu ben öldürdüm. Annesine üzgün olduğumu söyleyecek misiniz? Demişti. Robert ise kendini suçlu göstermemek için elinden geleni yapıyordu. Sürekli inkar ediyordu.
I know the truth. I believe I know the truth.
And so do I. I was there. You weren't.
That's right. Correct, but I know that a lot of things have gone on.
Yeah, well, do you know it was me that killed him? It wasn't.
Fakat James'in kaçırıldığı gün ne giydiğini söylediğinde her şey ortaya çıkmıştı. Robert ve John'u sorguladıktan sonra dedektif Phil Roberts, bana kalırsa o gün şeytanın yüzüne baktım diye açıklama yapmıştı. Onlar cehennemde yaratılmış bir çiftti. Doğanın bir ucubesi. O gün öldürmek için dışarı çıktılar. Buna gerçekten inanıyorum. Ve eğer yakalanmamış olsalardı korkarım ki tekrar saldıracaklardı diye devam etti dedektif. Her iki çocuk da James'i öldürmüştü. Tamam. Fakat aslında lider olan Robert Thompson'dı. Bunu düşünen yalnızca kendisi değildi. Kasım bin dokuz yüz doksan üçteki cinayet duruşmasında Robert lider, Jon ise takipçi konumundaydı. Bunun en büyük nedeni de Jon biraz daha duygusal görünüyordu. Robert ise onun tam aksine sürekli soğukkanlıydı. Bir de şöyle bir durum vardı. Mahkemenin atadığı psikiyatristler her iki çocuğun da doğruyu ve yanlışı çok iyi bildiklerini söylemişti. Ayrıca iki çocuk da sosyopat değildi. Psikiyatristler gerçekten bu cinayetin nedenini ortaya çıkartacak hiçbir şey bulamamıştı. Bugün bile bu cinayetin nedeni halen daha belirsizliğini koruyor. Tabii ki mahkemede bu katiller suçlu bulundu ve Britanya tarihinde hüküm giyen en genç katil oldular. Fakat şöyle bir şey var. Bu videoda da sizlere güzel haber veremeyeceğim. iki bin bir yılında ikisi de on sekiz yaşına geldiğinde serbest bırakıldı. Her ikisine de yeni kimlikler verildi. O günden beri de bu ikili farklı yollar izledi. Özellikle cinayette lider konumunda olan Robert o günden sonra tekrar suç işlemedi. Şu anda nerede olduğu da pek fazla bilinmiyor. Jon ise tamamen farklı. Özellikle çocuk pornografisi ve genç kızların nasıl istismar edildiğiyle ilgili birçok kez el kitabı bulundurmaktan hapse atıldı. Jon ilk olarak bu suçlardan iki bin on yılında hapse girmiş fakat iki bin on üçte geri bırakılmıştı. Aynı suçtan iki bin on yedide tekrar tutuklanmıştı. iki bin on sekiz yılındaysa elinde binden fazla çocuk pornografisi görüntüleri olduğu için tekrar tutuklandı. Daha sonra da kırk ay hapis cezası aldı. Eylül iki bin yirmide ise şartlı tahliye teklifi reddedildi. Tekrar suç işleyeceği ve uyuşturucudan da uzak duramayacağı bilindiği için Jon aslında serbest bırakılmak istenmiyor. James Bulger'ın babası Ralph ise James gibi başka bir bebeğin öldürülmesinin engellenmesinin tek yolu bence bu adamın içeride kalması. Bu canavarın aramızda güvenle dolaşacağının garantisini kim verebilir diye bir açıklama yapmıştı. Sanırım en doğru açıklama da bu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.